Herkese selam. Ben Halil. Bugün sizlerle beraber Mobile Legends oynayacağız. Evet. Yanımda Arda var. Mahalleden arkadaşım. Şimdi klasik maçtayız arkadaşlar. Ben bu oyunu yıllardır oynuyorum. Bu oyunu bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazın. Oynayabiliriz. Zaten e, yo, yayınlarda da oynuyorum bu oyunu. Ne alsam? Tank alayım. Atlas Show izleyeyim biraz. Ben bu oyunu arkadaşlar Uranüs'ün çıktığından beri oynuyorum. Yani biz bu oyuna başladığımızda Uranüs karakteri yeni çıkmış tabi. Tabi Mobile Legends'ı bilen arkadaşlar için soruyorum. Mobile Legends'ı bilmeyen arkadaşlar yani LoL'u bilirsiniz. LoL mantığında e, LoL'ün mobil versiyonu. Bu oyun iki bin kaçtı biz? Ben bu oyuna başlayalı iki bin on sekiz, aynen iki bin on sekiz yılında başladık bu oyuna. O iki, iki bin on sekiz yılından beri oynuyorum yani. Kaç yıl geçti? Bir dört yıl oluyor. dört yıldır oynuyorum bu oyunu. Hesabımda dört yıllık tabii. Her şey var hesabımda. Epik kostümler yok. Tabii biraz internet sıkıntı olabilir. iki yüz M S ara sıra giriyor. Ping giriyor. Çünkü odamda olduğum için Wi-Fi ile odamın arasında duvar var. O duvar şey yapıyor yani. Bağlantıyı engelliyor. Öncelikle Atlas karakteri benim main'im. Yanlış yaptım ama benim fiskemi kullan değil yani. <clears throat> Öncelikle Atlas karakteri bir tank karakteridir. Bunu bilin. Öldüm. Ya ilk seviyelerde bu karakter pek işe yaramaz ama dördüncü seviyede manyak bir şey. Yani bunun ultisi var ya, rakibi çekiyor. Mesela dört kişi mi var? dört kişinin arasına giriyorsun, o dört kişiyi de çekiyorsun hepsini bir araya. İşte ormancı gelip kesiyor. Nişancı varsa kesiyorlar. Dediğim gibi bu karakter benim main'im. Bayağıdır oynuyorum ben bu karakterle. dört yüz maçım. dört yüzden fazla maçım var. Şu an klasik maçtayız. Yani sıralı, sıralı da oynayabiliriz. Videosunu da çekeriz.
Canım sıkılınca bu oyunu oynuyorum. Arkadaşlarla hep beraber oynuyoruz. İftarda oynaması, sahurda oynaması mükemmel. Eğer oynamak istiyorsanız yorumlara yazın. Oyun I D'nizi, isminizi. Ben mesela Franco'yu çekiyor. Kancası var. Benim kaçmam lazım. Eh, ultim geldi mesela. Ben ultimle bunları mahvetmez miyim? Mahvederim ama bunlar beni mahvetti. Olmuyor acı. <clears throat> Bizim Melisa, yani nişancımız biraz mala benziyor herhalde. Franco kancayı atıyor. Bu Melisa da kancaya doğru mu gidiyor? Ne yapıyor bilmiyorum. Yani bir sağ sol yapamıyor ya. Yani tamam ben M S'ten dolayı sağ sol yapamıyorum da senin de mi M S'in var? Mesela karşıda Franco varsa minyonların arkasına geçin. Çekemez. Şimdi ultimi iyi değerlendirmem lazım. Uygun pozisyon aramam lazım. Hemen saldırmayın işte. Hemen ya niye saldırıyorsun ki hemen? Şu yengeci alsana bir. Tabii Arda'm da yine aldı. O da iyi bir yine oyuncusu. Şunu şunu kesin. E, ne yapıyorsun? Lan canım ilim onun. Canım ilim. Şuna vurun şuna. Hayır. Şunu şunu öldürün bir. Oğlum bu Lancelot'un canı azdı ya. Hadi hadi Selena. <clears throat> Şu an altı sekiz maç. Skorun pek bir önemi yok arkadaşlar. Önemli olan nişancıların ve ormancıların iyi kasılması. Bu oyun aslında kule oyunu. Yani ne kadar çok kill alırsan al, ne kadar çok skor elde edersen et. Bu oyun sonuç olarak kule oyunu. Yani istediğin kadar killin olsun, otuz killin olsun gene yenil-, yenilebiliyorsun oyunda.
Arda'yı feda ettik. Şu an çok sıkıntı ya. Allah'tan sıralı maçta değiliz. Sıralı maçta olsaydık bir rütbe düşecektik. Bu arada rütbemiz Epic beş. Helal olsun. dört iki gidiyor Arda. Maç taşıyan genellikle ormancılar ve nişancılar oluyor. Hı. Kaçamayacaksın işte. Daha dur, daha durun arkadaşlar. Ben bu karakterle var ya, ben beş kişi aynı anda çekmişliğim var. Bizim nişancımız aşağıda. Ya bu nişancı biraz kafasına göre oynuyor. Kendi kendine dalıyor. Ölüyor. Siz siz olun arkadaşlar. Arkadaşınız varsa arkadaşlarınızla oynayın. Yani sakın solo oynamayın. Solo oynarsanız delirirsiniz. Şimdi karşıda Franco var. Çok güzel çekiyor ama. Yapacak bir şey olmuyor. Burada bari Ar- Arda'yı korumam lazım. Çekecek. Bakın gördüğünüz gibi sağ sol yapacaksınız. Şu an çektim. beş kişi de çektim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş kişi de çektim ama evet Alp aldı. Bu kadar ya. Bu kadar. beş kişi de çektim.
Bu karakter bu yüzden çok güzel arkadaşlar. Oynuyorsanız tank, eğer tank oynuyorsanız bu karaktere alışın. Bu karakter efsane bir şey ama sıralı maçlarda banlıyorlar tabii ki. Ben mesela sıralı maça giriyorum. üç eldir. Yok, üç el sıralı maça girdim mesela. Atlas'ı çekemedim. Çünkü banlıyorlar. Ama bu, bu karakterin de tabii ki şeyleri var. Antileri var. Mesela karşıya Digi gelirse bu Atlas hiçbir bokuma yaramıyor. Çünkü Digi'nin ultisi saflaştırma. Yani adamı çeksen de Digi ultiye atıyor. Sen o çekmeden kurtul-, kurtulabiliyorsun yani. Ya daha doğrusu ben adamları çekemiyorum. Digi'nin ultisi yüzünden. M S girdi işte. M S girince oynayamıyorum arkadaşlar. Bu yüzden <clears throat> İnternetiniz her daim iyi olsun. Ama bu Türkiye'de internet iyi olur mu? Yok. Türkiye'nin yarısı Türk Telekom'a bağlanıyor. Efsane bir şey. sıfır dört on dört gidiyoruz. Yani bu karakter tanklar genellikle asist manyağı oluyor. Şunu iki kişi çekeyim. İyi çekti. Ama beni çekmeleri yanlış oldu. Bu kadar basit. Takım oyunu. yirmi dört on altı. Bu oyunda var ya, mistik olmak çok zor. <clears throat> Tek kişiyle oynamayacak, oynamayacaksınız arkadaşlar. Eğer rank kasmak istiyorsanız beş kişilik oynamanız lazım. beş, beş tane arkadaşa ihtiyacınız var. Aslında dört arkadaş oluyor. Kendiniz, kendinizi de sayarsanız beş oluyor. dört kişi lazım. Anlaşacaksınız. Biriniz tank, biriniz nişancı, biriniz büyücü diye. Çünkü sesli konuşup da iletişim halinde olmazsanız maçı kazanamazsınız. Yani taktik verebileceğiniz arkadaşlarınız olsun. Info versinler. Info önemli mesela bu oyunda. Mesela karşı rakip tank alıyor ama sen göremiyorsun. Ama sessiz sohbetiniz açık olursa, mikrofonunuz açık olursa bunu diyebiliyorsunuz arkadaşlarınıza. Öbür türlü diyemiyorsunuz. Şimdi bir saattir adam chat'e gelsin yazsın mı böyle hani? Gelip Lord'u al- alıyorlar diye. Olmaz hani. Kimilerin telefonları kasıyor, kimilerinki iyi değil, M S'i var. O yüzden beş kişi ideal. üç kişi de ideal olabilir. Hiç problem değil ama beş kişi olursa daha iyi olur. Maçı kazanmanız açısından daha iyi olur. Eğer böyle mistik yolunda gitmek istiyorsanız gördüğünüz gibi rakip rakip ne yaptı? Sur verdi. Teslim oldu. Tabi bunu yenilince veriyorlar suru. <laughs> Başka türlü vermiyorlar. Baktık ki anakule gidiyor, hemen sur verek. Kaybetmeyek biz hani difi maçı vermeyek, sur verek diyorlar. Teslim olarak yenilek diyorlar. Yani Türk milleti işte, ne bekliyor ki? Biz de aynıyız. Yenildiğimiz zaman sur veriyoruz. Ana kuleye saldırdıkları an direkt sur ver. Teslim ol. dokuz bir. <clears throat> İyi maçtı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Bay bay.